Merhaba, bu videoda sizlerle panik atağın nedenleri hakkında konuşacağım. Panik atağın birçok nedeni var aslında. Bu nedenlerden birincisi genetik faktörler. Bazı insanlar genetik anlamda panik atağa daha yatkın olabilmekte. Aile bireylerinden birisinde panik atak geçmişi varsa ilerleyen süreçte kendisinde de panik atak yaşayabilir bazı bireyler. Genetik faktörlerin yanında katı aile tutumuyla yetişmişse, stresli, baskıcı bir ortamda büyümüşse, çocukluğu böyle bir dönemden geçmişse bir kişinin ileride panik atak yaşama riski diğer bireylere göre daha fazla olmakta. Kimyasal etmenler var yine panik atak nedenlerinden. Bazı ilaçlar ve karbondioksit panik atağı ortaya çıkartabiliyor. Bunun dışında anatomik bozukluklar, yani beyin sapında bulunan mavi nokta olarak adlandırılan bölgenin görevini tam olarak yapamamasından dolayı insanlar, bazı bireyler sürekli korku ve panik halinde olabilmekte. Antidepresan ilaçlar yine ilk başlandıklarında panik atak belirtilerinin ortaya çıkmasına neden olabilmekte. Bunun yanında kafein, işte sigara, alkol, uyuşturucu maddeler yine panik atak riskini artırabilmektedir. Hızlı soluk alıp verme de yine panik atağı artıran bir etmen. Düzgün ve sistemli nefes alamayanlar, nefesini sürekli tutan, kesik kesik nefes alan, hızlı hızlı nefes alıp veren kişiler de yine panik atak yaşayabiliyor. Daha doğrusu panik atağı bu nefes alıp verme artırabiliyor. Kişilik yapısı da yine panik atağın ortaya çıkmasında etken bir rol oynuyor. Bazı kişiler çekingen, içe kapanık, duygularını rahat bir şekilde ifade edemeyen kişiler özellikle panik atağa daha sık girebiliyor. Histerik, borderline, işte obsesif kompulsif kişilik özelliklerine sahip bireylerde de panik atak riski daha sık gözlemlenebilmekte. Yine travmatik anılar, yani sevilen birinin kaybedilmesi, ölümler ve bu ölümlerle özellikle şahit olma ölümlere, işte bir Bir kaza geçirme, işte bu kazaya şahit olma, hastalıklar, bunlar da yine travmatik bir etki oluşturduğu için panik atak riskini ortaya koymaktadır. Cinsel saldırı altında kalmak, çocukken yine istismara uğramak ya da boşanma gibi olayların etkisiyle de panik atak ortaya çıkabilmektedir. Evet, bu videoda panik atağın nedenleri hakkında konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.